Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yılbaşına özel Brawl Stars TikTok videolarını izliyorsunuz. Kanalımıza like etmeyi unutmayınız ve neyse devamını videoda göstereceğiz, söyleyeceğiz işte. Heh, başladı. Hmm.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız.
Daha, daha çok böyle TikTok video.
İnşallah kanalımıza bunu izleyip kanalımıza abone olursanız ileride
Çok iyi bir meslek sahibi olursunuz.
evet ileride size bu bütün karakterler çıkar Brawl Stars'da inşallah. Hmm. Brawl Stars'da herkes sizin size pro der, en iyi siz olursunuz inşallah. Kanalımıza abone
Hayra gibi olursunuz.
Evet. Aslında patlarsa bir şey olmaz ki.
Intromuz da güzel. Arada intro sıkıştırdık. Şaka şaka. Larin'den izliyorsunuz böyle. Bizim intromuz en başta. Brawl Stars introsu. Genellikle Roblox çekiyorum arkadaşlar. Böyle Roblox'u uzun zamandır çekmediğim için. B B.
Sıkıntı hallerim abi galiba.
Kendi. Hı hı. Ya yakışıklı falan güzel halleri benim.
Kırılan kalp görüyorsunuz hiçbir zaman eskisi gibi olmaz arkadaşlar. Tamam mı? O yüzden insanların kalbini kırmayın.
Arkadaşlar durun, sesini biraz kısalım. Ha dur. Açacağız. Burada değildi. Spor yapıyor. El Primo yener. Kim yener? Mortis.
Yo, Piper. Piper bir sürü kişi olacak.
Ah. Zaten Piper bu. Bütün Piper'lar burada sana.
Bir Piper bile olmuyor.
Zaten öyle duruyorlar, öyle duruyorlar yani. Hakkı da.
Dur arkadaşlar, burada küfürler vardı. Küfür olduğu için sesini kıstık.
Asıl burada vardı ben.
Ya oradaydı.
Tiçki vuracak, Tiçki şey yapmadı. Ben şey yaparım diye düşündü ama olmadı.
Bir emojiyle ışıklar. Anaokulu öğrencisi. Ama küfür yokmuş. Küfür oluyor ya bazı yerlerde arkadaş.
Herhalde Larından yapıyoruz. Onu da belirteyim, açıklama zaten görebilirsiniz lan. Bir yerde küfür ediyor da.
Burayı işte ben kıstı. iki bin yirmi goodbye.
Goodbye iki bin yirmi bir. Ben ilk başta anlamadıydım ha. Niye takip ediyorsun, sapık mısın oğlum? Ben de video çektiydim, sapık mısın oğlum? Gizli adam şeye bekliyor arkadaşlar. Hı hı. Bu muydu? Burada değildi, pardon. Of. Her yerde küfür olduğunu düşünüyoruz arkadaşlar. Ha tamam. Bunu değil. Bu zaten benim küçük resmim vardı. <laughs> Atın ayın ayısını koyuyor Nita. Pem. Ne güzel yapmışlar zaman makinesi. Gidiyorlar. Canlandı. Her şeyden kaç tane gösteriyor? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane gösteriyorlar hepsinden. E, M, Z, S, N, D. Daha fazla böyle TikTok.
Tane karakter yok. Yok. El Primo artı El Primo'nun güç puanı. Rosa artı Rosa'nın güç puanı ya.
Aleykümselam.
Aleyküm selam. Senin kafanı s**.
Neyse arkadaşlar or oraya hemen geçti. Larin de bunu düşünerek yapmış zaten. Larin fazla şey yapmaz ki zaten. Zaten o da oraya şey yapıyor.
Hep Y B C, hep Y B C bu videoda.
Y B C bu videoda. Sen iste abim. Las kapat o oyuncak etmişler. Las kapat.
Windows şeyi yapacaklar. Yani Türkçesi pencereler oluyor.
Hakikaten
Linux yok herhalde.
Windows'a benziyor. Fazla küfür yok zaten kişi. Hiç küfür yok bizim videolarımızda, kanalımıza like atmayı unutmayın. Arkadaşlar daha çok böyle videolar istiyorsanız başka Among Us TikTok videoları da olabilir. Yani. Bugün video bulamadığım için bunu çekiyoruz. Ha, Among Us halleri mi? Yo. Bu ne halleri? Ha, anlamadım ki ben. Ne yazıyor?
Arkadaşlar bu yılbaşı ile ilgili hediye koyacaklar. Birbirlerine herhalde Pen, Penny ile Jesse arka kardeş de herhalde hikayelerini görmüştüm. Baba. O ne? Brawl Stars mı izliyor?
Düzeltmem gerek bu işi, düzeltmem
Gerek.
People fall in love with the wrong people sometimes.
Bazı hatalar yaptı. Sorun değil, önemli değil. Aşık olduğunu düşünebilirsin. Ama bu sadece acı çektirir.
Ve sen, sen benim best friendimsin.
<laughs> T R Bayram. Türen kişiler burada biraz küfür var.
Aşkım.
Ha tamam. Başka küfür yok arkadaşlar herhalde. İnşallah yoktur. Bir kere öyle hemen nasıl oluyor? Değil mi? Adam duraklatarak yapmış. Sonra balaya aldı arkadaşlar sürügeyi.
Sana iyi gelecek, ön yargılarını yere serecek. Başladı. Dükkanda şurada dört tane var. Hemen dört taneyi alalım. Bakalım karakter çıkacak mı? Bir tane efsanevi çıkarsa var ya, muhteşem olur ya. Gerçekten. Zaten çıkmayan sadece efsaneviler. Aa! Karakter geliyor. Karakter geliyor.
Kesin Leon gelir.
Alırım like'ını. Karakteri alırım like'ını bak. Alırım like'ını. Gel abi.
Ha sen de geldin.
Можешь стрелять сколько хочешь, лысый. Мой разум уже тридцать лет как сломан. Сломанный однажды, не сломаю дважды.
Telefonla mı atar? Adam ismini Error Love You.
You never знать, кто рядом, может, это психопат.
Bu ne? Ha, Clash. Clash Royale miydi bu oyun? Clash on Clans gösterdiler mi?
Всего хромосом у муравья всего две. У человека двадцать три пары. А больше всего хромосом у тебя.
Kim küstürdü seni? Allahsızlar, şerefsizler.
Neyse. Muray. Mulay. Mulay. Adam o kadar kişi nasıl arkadaşlar?
Saniyenin videosunu izledim mi? İzledim.
Evet, saniye Brawl Stars'lara çok kötü bir diss attı arkadaşlar.
Gerçekçilik, gerçekçi yanları da var ama sırf daha çok izlensin diye
Brawl Stars'lara ne yaptı? Dalga geçti diyelim.
gereksiz attığı disler, abartılı disler de gördüm. Saçma. Sanki her videoda Y B C klavye kırıyormuş gibi bir izlenim yapıyor. Kardeşim TikTok videosu çekersin, diss yaparsın. Çünkü TikTok'ta her şey genel. O TikTok'a TikTok'a çekmiş olduğu videoları ben beğeniyorum Saniye'nin. Yani şöyle söyleyeyim. Eleştirdiği şeyleri şeyleri beğeniyorum aslında Saniye'nin de. Burada biraz boş eleştirmiş ya. Gereksiz eleştirmiş yani. Öyle söyleyeyim. Biz o, o eleştirdiği konuların hiçbirini her daim yapmıyoruz. Genelde
Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Bak görüşürüz, bugünlük videomuz kadar, kanalımıza like atmayı unutmayınız.